Bakın e, Türk-İslam Birliği'nin dışında hiçbir çözüm yoktur. Yani böyle bir gücün dışında İslam aleminin tamamı ezilir söyleyeyim. Ve yok oluncaya kadar da bu devam eder. Allah esirgesin. Bu Allah'ın bizden istediğidir. Müslümanlar birlik olacaklar, inananlar birlik olacaklar ve Türkler bu birliğin lideri olmaya hak kazanmış, bu konuda tecrübesi olan, vasıflı, yüksek ahlaklı bir millettir.
Evet.
Bu göreve bizim milletimiz talip ama bunu hırs haline ve kararlılık haline getirmek lazım. Daha hala ben bu yazıları göremiyorum, bu pankartları göremiyorum, daha bu sözü duyamıyorum.
Evet.
Gürül gürül inlesin, Türk-İslam Birliği kurulsun şeklinde yer gök inlesin. Her yer bu pankartlarla donatılsın. Yani hükümet buna karşı değil ki.
Evet.
Partiler de karşı değil. M H P bunu istiyor, Büyük Birlik Partisi istiyor, A K P istiyor. C H P zaten canı gönülden bunu kabul eder. Yani buna karşı olan kimse yok. Saadet Partisi zaten bu konunun aşığı <laughs> neredeyse.
Evet.
E, onun için e, gündeme getirilmediği durumda bu uzar bu konu. Ama Türk-İslam Birliği kurulduğunda biz Güneydoğu'ya tanklarla falan e, işte kariyer korumasında falan gitmemize gerek yok. Yani kuruldu, P K K'nın olmasına rağmen elimizi kolumuzu sallayarak gideriz ve onlar da orada yani böyle süt dökmüş kediye dönerler.
Evet.
Hiçbir şey yapamazlar. Felç olurlar adeta.
Evet.
Yani psikolojik olarak felç olurlar.
Evet.